Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere S dört mini'de yazılım güncelleştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak ana menüyü açıyoruz ve oradan ayarları buluyoruz. Ve de ayarlara tıklayarak açıyoruz. Oradan en üst köşedeki daha fazla seçeneğini buluyoruz. Ve de tıklıyoruz. Açıyoruz. Oradan ise en üstteki yazılım güncellemeyi açıyoruz. Ve tıklıyoruz. Ve de en son olarak oradan en üstteki şimdi güncelleyi buluyoruz. Ve de şimdi güncelleye tıklayarak oradan güncellemeyi tamamlıyoruz. Bu biraz uzun süre.